Bu gönül hasretinle yanıyor. Uzaktan sevmek güzel de yanımda olsan daha güzel. Gözlerine doyasıya baksam, seni okşasam, sevsem. Özlemle yaşamak bazen zor geliyor bana. O simsiyah saçlarını ellerimle örsem, seni okşasam, sevsem. Yanıyor her yanım, kalbim kan ağlıyor. Seni hep görmek istiyor, gözlerim hasretle kara gözlerini okşasa. Sen gelmezsen yakında, ben geleceğim sana. Dayanamıyorum artık hasretine. Gönlüm ıstırap içinde, sevdiğimi okşasam diyor. Hele ellerim ellerini tutsa, bırakmayacak seni bir daha. Kalbim kalbine kilitlenecek, ayrılmayacak senden. O da hasret sana, o da hasret sana, o da hasret sana.